3 Eylül 2023 tarihinde biz Çağlarca'da kendi sos mu bu?
Evet, domates sosu.
Domates sosumuzu kendimiz yapıyoruz. Kaynatıyoruz böyle odun ateşinde. Odun ateşinde kaynattık mı daha güzel ve duman kokusuyla lezzetli oluyor.
Lezzetli oluyor.
Sayın izleyiciler, tüpte yapanlar da var şehirlerde. Ankon domatesten daha güzel olur. Çünkü yoğun salçası çıkar. Mayisi çıkar. Bunları şimdi Ali kapatacak mısın şimdi?
Kapatacağım.
He? Ama ben bunu çekmem lazım kapatırken. Örnek bir tane şey yap.
Onu kapattım.
Ve ağızlarını sıkı sıkı kapatıyoruz. Çünkü kapakları yeni alıyoruz. Ters koyuyoruz. Hava aldığı zaman o bozuluyor. Evet.
Kavanozu küçüklerden versen Ali bana.
Evet, güzel. Harika. Böyle kışlık yiyeceklerimizi hazırlıyoruz. Yani yazdan kışa, yaz lezzetlerini kışa taşıyoruz. Ve burada lezzetini kaybetmiyor sayın izleyiciler.
Başka yok.
Domates ısıtılınca vitamin değerleri, besin değerleri daha da artıyor. Yani besleyici oranı daha fazla artıyor. Domatesleri ısıtmak lazım. Aldığınız çiğ domatesler biraz ısıl işlem görünce daha faydalı oluyor. Bunu da unutmayın. Isıl işlemden geçen domatesler çok sağlıklı olur. Ve lezzetini hiç kaybetmez burada. Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. Direkt domatesin sadece suyu alınmış hali sayın izleyiciler. Bu gördüğünüz gibi domatesin suyu alınmış hali. Kışın bunları biz yemeklere koyuyoruz ve çoğu zaman da kahvaltılık sofralarımızda kullanıyoruz.
Kalk hadi. Nefessiz kaldım bu yavrum.
Evet, çok güzel.
Ay çok güzel erimişler ya.
Çok güzel.
Ay çok güzel erimişler.
Çok güzel. Harika.
Siz bibersiz yapıyorsunuz.
Bir dahakini biberli yapacağım. Bunu bir sade yapayım da sonrasında.
Biberli de olur. Bu sadesi biberli de olan olur.
<laughs> Geldim bir tanesini. Halim.
Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez TV ile kalın.